Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe bir yazma var. Bu yazmama beyaz boncuk kullandım arkadaşlar. İşte modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model. Evet böyle. Yazmaya da çok yakıştı arkadaşlar. Beyaz boncuk. Güzel bir model. İşte böyle. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, arada 3 tane zülafamı yapıyorum. 1, 2, 3 tane ara zülafalarımı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Pırpırımızın içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar, 3 tane boncuğumuzu alıyorum. Evet böyle arkadaşlar, ipimi arkadan böyle getirip baştaki boncuğumun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Evet böyle tekrar 5 tane boncuğumuzu alıyorum. Evet 5 tane boncuğumuzu aldım. Ortada bir tane bırakıp sondaki boncuğumdan geçiriyorum. Evet böyle tekrar buraya atıyorum. Tekrar burada sıkıyorum iyice.
Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum. Evet, böyle gördüğünüz gibi tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum. Evet, böyle tekrar ara zülafalarımı 3 tane yapıyorum. 1, 2, 3 tane ara zülafalarımı yaptım. Tekrar baştaki pırpırın içine atıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Tekrar buraya atıyorum. Tekrar sondaki boncuğumdan iğnemi geçiriyorum. Evet, böyle tekrar 5 tane boncuk alıyorum. Tekrar ortada bir tane bırakıp sondaki boncuğumdan geçiriyorum. Evet, burada iyice sıkıyorum. Evet, böyle. Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum. Ve burada küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar ara zülafalarımı 3 tane yapıyorum.
1 2 3. 3 tane ara zülafalarımızı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki pırpırımıza atıyorum. Tekrar burada 3 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar sondaki boncuğumun içine atıyorum. Burada tekrardan 5 tane boncuğumuzu aldık. Tekrar buraya atıyorum. İyicene sıkıyorum öyle. Tekrar aşağı iniyorum baştaki zülafamın içine. Burada bir tane pırpırımızı yapıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.